Tahtalı Dağı'nın eteğindeyiz arkadaşlar. Her yer kar, 10 numara. Patika yollardan geliyorsunuz böyle. Şuradaki, şöyle göstereyim. Şuradaki yer Çıralı Olimpos. Şu elimi gösterdiğim yer Adrasan tarafı oluyor. Bu aşağı tarafta Beycik. Buraya gelin, buradan manzara alabilirsiniz arkadaşlar. Likya yolunun devamıdır burası. Kesinlikle gelip görülmesi gereken bir yer. Şu an şekil <laughs> tam da yakaladım ya. <laughs> Beycik'in içine etmeye çalışanlar olabilir arada.
Onu yapma.
<laughs> Bakın böyle 10 numara bir yer yani. Kesinlikle gelip görün buraları. Neyse, YouTube'da görürsün kendini artık. Mr. Mahmut. <laughs> Şu an kar var. Hava 2 derece 4 derece ama hiç üşümüyoruz, 10 numara yani. Hadi bakalım. Görüşürüz. Gelmek isteyen olursa dediğim gibi patika yollar. Enduro motorla gelin. Arabayla gelmeyin buralara. Yazık etmeyin arabanıza. Yazık. Hadi bakalım. Görüşürüz gençler.